Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nda soru çözümünde ikinci kısımdayız. Yine kanunda bizim için sınav sorusu olarak gelebilecek önemli bilgileri burada sorulaştırmaya çalıştım. Umarım hem beğenirsiniz hem de sizin için iyi bir pekiştirme olur. Bu seri soru çözümlerinde hani amacım zor sorular değil, önemli nitelikte karşınıza kanunun böyle önemli maddelerinden sorulabilecek nitelikleri karşınıza çıkarabilmek. Bu yüzden sorulara bu şekilde bakabilmek, bu bağlamda kanundan karşımıza gelebilecek nitelikteki soruları da iyi algılamak gerekir. Unutma, bu bir MEB sınavı da olacak. MEB'in kapsamını da iyi bilmek gerekiyor. Tamam mı? Unutma. Peki ne yapalım? Hadi bakalım soru çözümünde ikinci kısma bakalım. Burada bizim için gelebilecek potansiyel soruları inceleyelim. Sorum gelsin. Demiş ki hangisi uzman öğretmenlik unvanı için aranan şartlardan biri değildir? Şimdi uzman öğretmenlik şartlarına baktığımız zaman bunlar içerisinde kademe ilerlemesinin durdurulması cezası almamış olma, yine en az 10 yıl öğretmenlik yapmış olma, meslek gelişime yönelik 180 saatlik eğitim programı tamamlamış olma, bir de uzman öğretmenlik yazılı sınavından başarılı olma vardır. Ancak güvenlik soruşturmasının olumlu sonuçlanmış olması, şimdi güvenlik soruşturması şartı öğretmenliği hani ilk adımda, ilk atamada aranan şartlardan biridir değil mi? Adam artık yani görevdedir. Sen görevde olan insanı bir daha güvenlik soruşturmasına koymazsın. Bu yüzden D seçeneği sorunun doğru cevabı. Bir diğer soru. Hangisi diyor baş öğretmen unvanına sahip olabilmek için gereken şartlardan biridir? Şimdi alanında lisansüstü eğitim yapmış olma deniliyor. Halbuki şartlar içerisinde bizim için değil. 12 yıl öğretmenlik deneyimine sahip olmak ve lisansüstü eğitim için şunu da söyleyebiliriz. Şimdi lisansüstü eğitimi yapmış olma sınav muafiyeti için bir avantajdır. Yani bunu yaptığın zaman sınavdan muaf oluyorsun. Ancak doğrudan baş öğretmenliğe geçiş için bir şart değil. Tamam? İkisi arasındaki fark budur. 12 yıl öğretmenlik deneyimine sahip olma değil, en az 10 yıl uzman öğretmenlikte bu unvanda çalışma şarttır. İki defa uzman öğretmenlik sınavına girmiş olma, kaç kere girdiğin önemli değil. Eğitim kurumu yöneticiliği yapmış olma, işte müdür yardımcısı olursan kesin baş öğretmen olsun, yok böyle bir şey, tamam. Bu yüzden C seçeneği sorunun doğru cevabı. Bir diğer soru, uzman öğretmenlik sınavından muaf tutulabilmek için hangisine sahip olması gerekir? Aslında bir önceki soruda biraz ifade etmiş olduk değil mi? Eğitim yönetimi sertifikası, pedagoji formasyon belgesi, adli yüksek lisans veya doktora derecesi, 20 yıl üzeri öğretmenlik deneyimi ve hizmet içi eğitim belgesi seçeneklerde yer alıyor. Bizim için neydi? Ki madde 18'de geçer değerli hocalarım. Yüksek lisans veya doktora yapan öğretmenler uzman öğretmenlik ya da baş öğretmenlik sınavından muaf tutuluyor. Bu da hani insanlara bir nevi teşviktir yani akademik seviyede yüksek unsurlara hareket etmesiyle ilgili. Bir diğer soru, öğretmenlik kariyer basamakları ile ilgili hangi ifade doğrudur deniliyor. Kariyer basamakları yalnızca kadro öğretmenler için geçerlidir. Doğrudur. Yani ücretli öğretmenler veya sözleşmeli öğretmenler için geçerli olan bir husus değil. Doğru.
Ki kanunda da bizim için 18. madde içerisinde geçmektedir. Yalnızca kadro öğretmenler başvurabiliyor. Baş öğretmen unvanı sadece yönetici kadrosundaki verilir. Halbuki hani neydi? Uzman öğretmenlikte 10 yıl, bir de sınav şartı ve eğitim şartı. Ücretli öğretmenler baş öğretmen olabilir diyor. Hayır. Uzman öğretmen unvanı mülakata dayalı olarak verilir. Hayır. Sınav ve eğitime dayalıydı. Kariyer basamakları unvanları görevde yükselme kapsamında değerlendirilmiyor. Hani bu tamamen unvanla ilgili. Ne kadar ya öğretmen öğretmendir ya. Baş öğretmen, uzman öğretmen, vekil öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen, öğretmenli öğretmen. Şimdi bir de ücretli öğretmen adını da değiştirdiler. Ders karşılığında, değil mi? Öğretmen değil. Ders karşılığında ücret alan öğretmen. Bak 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 bak. Çok şey değişti. Görevde yükselme kapsamında öğretmenlerin yönetici pozisyonlarına geçişlerinde hangisi aranmaz? Şimdi değerli öğretmen arkadaşlarım, ilgili yönetmeliğe uygunluk bizim için aranır. Yine görevde yükselme eğitimi almış olmak isteniyor. Güvenlik soruşturmasının olumlu sonuçlanması denilmiş burada. Şimdi idareci pozisyonunda güvenlik soruşturması yine aranan hususlardan biri. Çünkü hani artık öğretmenlik içerisinde değil, farklı bir kademe pozisyonuna geçiyorsun. Bu yüzden çok enteresandır. Hani yönetici pozisyonlarına geçişte tekrardan bir güvenlik soruşturmasına tabi oluyorsun. En az 3 yıl sözleşmeli öğretmenlik yapmış olma deniliyor. Bu da şartlar içerisinde var. Ancak baş öğretmenlik unvanına sahip olma burada söz konusu değildir. Burada tekrar söylüyorum, ilgili mevzuata baktığımız zaman hani ilgili yönetmelikler, güvenlik soruşturması, hizmet süresi gibi şartlar burada aranmaktadır. Ancak tekrar söylüyorum burada hani bu baş öğretmenlik kariyer unvanına sahip olmak şartlar içerisinde değildir. Gelelim bir diğer sorumuza. Öğretmen adaylarının mesleğe kabul edilmeden önce almakla yükümlü oldukları hazırlık eğitimiyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır deniliyor. Dikkatle bir bakalım. Şimdi hazırlık eğitimi en az bir yıl sürelidir denilmiş. Doğru mudur? Doğrudur. Yine eğitim süreci teori ve uygulama dönemlerinden oluşuyor. Hazırlık eğitime devam zorunluluğu var. Hazırlık eğitimde başarısız olan adayların sözleşmesi feshediliyor. Doğru. Hazırlık eğitimi sonunda KPSS puanı yeniden değerlendiriliyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Bir de KPSS'ydi değil mi? Bu yüzden E seçeneği sorunun doğru cevabı. Hazırlık eğitimine alınan öğretmen adaylarının değerlendirme ölçütleri arasında hangisi yer almaz deniliyor. Bakalım. Teorik derslerin başarı puanı var. Uygulama öğretmenin değerlendirmesi var. Rehber öğretmen gözlem raporu var. Disiplin cezası durumu var. Ancak bu puan ve değerlendirme ölçütleri de sizlerin aile veya ekonomik durumlarının söz konusu olamaz. Bu yüzden E seçeneği sorunun doğru cevabı. Bir diğer soru. Hangisi diyor hazırlık eğitimi süresince başarısız sayılma nedenlerinden biridir deniliyor. Peki ölçütlere baktığımız zaman Teorik derslerden birinden 75 puan alma, başarısız ölçütüne bakıyorum. Uygulama sürecinden 70, ortalama geçme, devamsızlık yapmama, uygulama süreci değerlendirme notunun 60 altında olması. Bu olur. Teorik sınavlara eksiksiz katılma. Şimdi değerli öğretmen arkadaşlarım, bizim için madde 11'de geçmektedir. Oradaki fasıllarda var. Der ki uygulama süreci, yani öğretmenliğin pratik yönünü kapsıyor ki 60 puanın altı başarısız olarak değerlendiriliyor. Bu yüzden hani bizde de başarısızlık sayılma nedenlerinden biri istendiği için eğer 66 alırsan bu başarısızlığın göstergesi olur. Bir diğer soru. Aşağıdaki fiillerden hangisi öğretmen adayının doğrudan akademiden çıkarılmasına yol açmaz? Şimdi doğrudan akademiden çıkarılma sebeplerinize baktığımız zaman bizim için işte burada hazırlık eğitimine mazeretsiz toplam 6 gün katılmama, uyuşturucu madde bulundurma, terör örgütüyle ilişik kurma ve yine akademi personeline hakaret etme, saldırma gibi eylemler doğrudan akademiden çıkarılmasına sebebiyet verebilir. Ancak teorik derslerde 2 dersten 65 puan alma, şimdi 65 puan alma bir başarısızlıktır teorik derslerde. Ancak disiplin cezasıyla gerekçelendirilemez. Burada işte ek sınav hakkı verilir. Orada gerekli puan alırsan haliyle ne olur bizim için? Geçmiş sayılırsın. Bu yüzden bu başarısızlıktır ancak disiplin suçu değildir. Hazırlık eğitimi süreciyle ilgili olarak hangisi doğrudur deniliyor. Dikkatli bir bakalım. Aday öğretmenler bu süreçte kadrolu statüsündedir deniliyor. Doğru mu? Hayır. Eğitim süresince görev yerleri değiştirilebilir. Evet. Neden? Çünkü kanunda değerli öğretmen arkadaşlarım 10. maddede der ki öğretmen adayları gerekli görülmesi halinde uygulama eğitimi kapsamında farklı eğitim kurumlarına görevlendirilebilir. Bu da hani esneklik ve gözlem çeşitliliği ile ilgilidir. Bu yüzden bu var. Hazırlık eğitimi sonunda aday öğretmene doğrudan kadro verilir. Böyle bir şey yok. Sözleşmenin süreci başlıyor. Hazırlık eğitimine yalnızca mülakat yerleştirmeyle alınanlar katılır. Yanlış bir bilgi. Eğitim sonunda başarısız olanlar başka kuruma nakledilir diyor. Halbuki akademiyle ilişki kesiliyor değil mi? Öğretmenlik mesleği kanununa göre aşağıda hangisi öğretmenliğin temel ilkeleri arasında yer almaz? Meslek etiğine uygun davranma, öğrencilerin gelişim süreçlerini gözetme, sürekli mesleki gelişime açık olma, siyasi faaliyetlerde etkin görev alma, öğrenciler arasında ayrım gözetmeme, siyasi partilere katılamaz, faaliyetlerine etkin görev alamazsınız. Bu yüzden D seçeneği olmaz. Öğretmenlik mesleğinde öğrencilerin bireysel farklarına göre öğretim yapma ilkesi aşağıdaki temel yaklaşımların hangisiyle en doğrudan ilişkilidir deniliyor. Bak amacımız ne burada? Değerli öğretmen arkadaşım, hani öğrencilerin bireysel gelişimi ve öğrenme stillerine hedef almak vardır değil mi? O zaman öğrencileri hedeflenen bu husus madde 5'te de yer almaktadır. Bizim için bireyselleştirilmiş öğrenme ilkesiyle ilişiktir. Bu yüzden D seçeneği sorunun doğru cevabı hani bizim için kanunda da açık halde belirtilmektedir.
Peki bir diğer sorum geldi. Hangisi diyor öğretmenin mesleki gelişimini destekleyen kurumsal bir araç olarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda doğrudan belirtilmiştir? Öğretmen Ödüllendirme Kurulu, Öğretmen Mesleki Gelişim Topluluğu, Öğretmenlik Uzmanlık Akademisi, Milli Eğitim Teftiş Kurulu, Eğitim Materyal Değerlendirme Komisyonu yer almış seçeneklerde. Kanunun 7. maddesinde şöyle der değerli öğretmen arkadaşlar. Öğretmenlik Uzmanlık Akademisi, öğretmenin kariyer gelişimi, hizmet içi eğitimleri ve uzmanlık alanlarını desteklemek amacıyla kurulmuştur. Haliyle bizim için Öğretmenlik Uzmanlık Akademisi açıkça belirtilen, doğrudan belirtilen husustur. C seçeneği sorunun doğru cevabı. Aşağıdakilerden hangisi Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre öğretmenlerden beklenen etik davranışlardan biri değildir diyor. Öğrenciler arasında fırsat eşitliğini sağlama, gizliliğe ve kişisel veriye saygı gösterme, meslektaşlarıyla işbirliği içinde çalışma, kurum dışı denetim görevlerini yürütme, ailelerle yapıcı iletişim kurma. Kurum dışı görevler öğretmenden beklenilen hani etik görevlerden biri değildir. Bu yüzden D seçeneği burada olmaz, değil mi? Bir diğer sorum gelsin. Öğretmenin mesleki gelişimini sürdürmesiyle ilgili olarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yer alan düzenlemeye göre hangisi doğrudur? Bakın, öğretmenler mesleki gelişim faaliyetlerine katılımda gönüllü. Mesleki gelişim yalnızca akademik programla sınırlı. Meslek gelişim planları yılda bir kez merkezi olarak hazırlanır. Hizmet içi eğitimlerin içeriği öğretmenin görevine göre çeşitlenebilir. Uzman öğretmenler meslek gelişimden muaftır diye seçenekler yer almış. Değerli öğretmen arkadaşlarım, maddede de görürüz biz bunu. Der ki mesleki gelişim hizmet içi eğitimler, seminerler ve etkinliklerle sağlanıyor. Haliyle bu programların hani içeriği öğretmenlere görev alanı, hizmet süresi ve kariyer basamağı göre farklılaşabilir. Katılım hani gönüllü değil, zorunludur. Bu yüzden D seçeneğinde hizmet içi eğitimlerin içeriği öğretmenin görevine göre çeşitlenebilir ifadesi burada doğrudur. D seçeneği doğru cevap. Bir diğer soru. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre hangisi diyor doğrudan meslekten çıkarılması sebepleri içerisindedir? Amirine karşı sözlü itaatsizlik, özürsüz 3 gün üst üste işe gelmeme ya da işte akademiye gelmeme, öğrenci velileriyle sosyal medya üzerinden iletişim koruma, terör örgütüyle ilişki içinde olma, görevle ilgili ihmalkar davranma. Kanunun 27. maddesinde geçer değerli hocalarım. Terör örgütüyle ilişki kurma, bu örgütleri destekleme, faaliyetlerine katılma direkt olarak meslekten çıkarılma sebebidir değerli öğretmen arkadaşlarım. Diğerleri de disiplin suçlarıdır ama meslekten direkt çıkarılma hususu değildir. Çeşitli suçlardır. Disiplin cezalarıyla sonuçlanabilir ama bu direkt meslekten çıkarılma sebebidir veya uyuşturucu madde kullanma direkt meslekten çıkarılma sebebidir. Unutma. Hangisi diyor? Aşağıdaki disiplin cezalarından hangisi en ağır yaptırımı içerir? Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması, meslekten çıkarma.
Şimdi değerli hocalarım, yani hepsine baktığınız zaman buradaki en ağırı değil mi? Mesleğinden kişinin çıkarılma cezasıdır. Bu yüzden E seçeneği sorunun doğru cevabı olur ki madde 27'de yer alır. Yani işte disiplin cezaları hani uyarıdan başlayarak giderek ağırlaşan bir hususu içerisinde barındırıyor ki buranın en ağır yaptırımı meslekten çıkarmadır. Kanundaki 27. maddede de açık halde belirtilmiştir. Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre disiplin soruşturma ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Bakalım. Disiplin soruşturması gizlilik içinde yürütülür. Soruşturma süresince öğretmenin savunma hakkı vardır. Soruşturma sonuçları kamuoyuyla paylaşılır. Disiplin cezaları belirli kurullarca verilir. Soruşturmada objektiflik esastır. A, B, D ve E'de herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Ancak değerli hocam, disiplin soruşturmaları gizlidir ve yalnızca ilgili taraflarca bilinir. Öyle kamuoyuna açık paylaşım falan yapmazsınız. Çünkü bu hem öğretmenin hem de kurumun itibarı açısından sıkıntılar doğurabilir. Bu yüzden C seçeneği hatalı bir bilgi. Bir diğer soru. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi meslek etiğine aykırı davranış kapsamında değerlendirilip disiplin süreci başlatılmasına neden olabilir? Bakalım. Öğrencilerin notlarını zamanında sisteme girme, öğrencilere yönelik ayrımcı sözler sarf etme, meslektaşlarının görüşlerine saygı gösterme, veli toplantısına eksiksiz katılma, öğrenci başarısını artırıcı yöntemler uygulama. Dikkat edersen meslek etiğine aykırı bir davranış benden istiyor. Buradaki aykırı davranış nedir? Öğrenciye yönelik ayrımcı sözler sarf etmektir. Haliyle burada ayrımcı, itaatkar ya da yaralayıcı sözler ve eylemler bir meslek etiğine aykırı davranış kapsamında değerlendirilir. B seçeneği doğru cevap. Ve son sorumuz değerli öğretmen arkadaşlarım. Demiş ki öğretmenlik mesleği kanuna göre meslekten çıkarma cezası alan bir öğretmenle ilgili olarak hangisi doğrudur? Burada bir hata olmuş. E seçeneği okumuyor ama E seçeneğini ben size artık sözel dilsel olarak ifade edeyim. Ama orada da görünmüyor. Veya şöyle mi yapalım? Dur. Şunu bir tık küçültelim. Orada görünsün. Şöyle. Heh, orada göründü mü? Yine görünmedi ya. <laughs> Bak. Küçülttükçe bir de daha da o alan görünmüyor. Şöyle mi yapayım? Dur, dur, dur. Şöyle yapalım. İşimizi garantiye alalım. Bunu tekrar eski haline çevireyim. Düzeltmiş olalım.
Sanırım. Düzeltmiş olduk. Şöyle yapalım. İşimizi garantiye alalım. Bir yandan da soruya bakalım. Soruda ne demiş bizim için? Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre meslekten çıkarma cezası alan bir öğretmenle ilgili hangisi bizim için doğrudur? Peki değerli öğretmen arkadaşlarım, şöyle bir yandan da hemen hızlıca orayı düzeltiyorum. Sıkıntı olmasın diye. Seçeneklere baktığımız zaman siz zaten ilk 4 seçeneğe baktınız. Seçeneklerde bence bir sıkıntı olmadığını görmüşsünüzdür. Öyle bir seçenek görünmüyor ki. <laughs> Görünmeyen seçenek de bizim için sorunun doğru cevabına götürebilen bir seçenek değil mi? Şimdi karşımıza gelsin. Şöyle net halde görelim. E seçeneği nihayet görebildik. Şimdi değerli öğretmen arkadaşlarım, seçenekleri okuyalım. Kamu hizmetlerinden başka bir görevde çalışabilir demiş. Doğru mu? Hayır. Eğitim kurumlarında yönetici olarak görev alabilirler denilmiş. Şimdi sen meslekten çıkarma cezası alan bir öğretmensin. Haliyle başka bir yerde yönetici olarak çalışabilir misin? Hayır. Yalnızca aynı ilde öğretmenlik yapamaz. Hayır. Başka ilde de yapamazsın. Başka bir kurum, kamu kurumuna devredilebilir. Hayır. Bu da yok. Öğretmenlik mesleğine tekrar kabul edilmezler. Eğer sen meslekten çıkarma cezası almışsan senin için artık öğretmenlik bitmiştir. Değil mi? Bu yüzden E seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Evet, bu da sizlerle beraber çözmüş olduğum son soru. Ya 19 soruyu çözdük çözdük, sıkıntı olmadı son soruda. <laughs> Neyse, olur. İnsanlık hali bunlar. Değerli öğretmen arkadaşlarım, katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Bu şekilde soru çözümlerimiz söyleyemedim de. Gerek öğretmenlik mesleği kanunu, gerek diğer mevzuat dersleriyle ilgili devam edecek. Bir de eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi maarifle ilgili de sorular eklemeye başlayacağım. Onları da sisteme ekleyeceğim. Onlarla ilgili de sorulara bakarız, tamam. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Gelecek soru çözümlerinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.